Merhaba teknoloji severler, ben Aki Tolga Bozkurt. Yeni serimize hoş geldiniz. Yeni serimizde GTA 3 Definitive Edition oynayacağız. Şöyle kısa bir oyun tarihinden bahsedeyim. 2001'de çıkan bir oyun. Aslında oyun tarihi değil de kendi tarihimden bahsedeyim. 2001'de bu oyun çıktı. Daha öncelerinde GTA 2'yi oynamıştım üstten görünüm. Ve ondan öncesinden de tabii PC'de DOS versiyonları, London 1969'u falan da biliyordum. Çok hoşuma giden farklı bu açık dünya, istediğin arabaya binme modeli falan çok hoşuma gitmişti. Tabii kendi bilgisayarımı aldıktan sonra GTA 3'ü de gördüm ve hemen satın alayım dedim. Ama o da ne? Pentium 4 1.3 makineme CD taktıktan sonra böyle garip garip dona dona hareketler başladı. Dedim tabii bu kesin oyun bozuk. Hiç o zaman bilgisayarıma laf ettirmiyorum. Bitiremediğim GTA oyunlarından biridir. İçimde uhde kalmış. Şimdi Definitive Edition çıktı. Grafik olarak düzeltilmiş. Başka da bir şey yapılmamış. Zaten bunca zamandır yorumlardan da görmüşsünüzdür. Ama dediğim gibi ben o zamanında oynayamadım. Bu sefer bitirmek için hem sizlerle hikaye modunda oynamak istedim bu oyunu. Dilerseniz zaman kaybetmeden başlayalım. Evet, bir banka soygunuyla başlıyor. Oyunumuz esası olan geldi.
Sorry, babe. I'm an ambitious girl.
Evet, suçu bizim elemana attı.
Small time.
Paraları aldı. Gitti. Daha sonra köprüde başlayan bir ve köprüde başlayacak olan hikayemize doğru yol alıyoruz. Bu ilk videoyu montaj olsun diye sessiz çekmiştim, sonradan ekleyeyim diye. Diğer videolarda direkt video anında konuşma yaptım çünkü zor oluyor diye.
Liberty City is in shock today as the police and emergency services deal with the aftermath of a devastating attack on a police convoy this morning.
Evet, hiçbir grup saldırıyı üstlenmedi.
As yet, no details have been released about the prisoners being transferred in the convoy, and no group has claimed responsibility.
Konvoy Liberty Hastanesi suçları götüren rutin polis merkezinden bugün sabahın erken saatlerinde ayrıldı.
The convoy left police headquarters early this morning for a routine transfer of felons to Liberty Penitentiary.
Saldırı Kanlıhan Köprüsü'nde ciddi bir hasar verdi. Birkaç şahit bıraktı ve köprü yıkıldı mı ne diyordu da okuyamadım.
The attack took place on the Callahan Bridge, leaving few witnesses and the bridge itself severely damaged.
Kaçanların da ölmüş olabileceği düşünüldü.
Some of the convicts are thought to have perished in the explosion that followed the initial attack. Revelations as to the professionalism of the attack struck police hours afterward, when identification of the missing felons were further hampered by an attack by computer hackers on police headquarters databases.
Bombayı bıraktı.
With the Porter Tunnel project falling behind schedule, this disaster leaves Portland isolated from the rest of the city.
Şimdi konvoyumuzun önünü kesecek. Şimdi ben o ilk oyunu açtım da bu sahneleri hiç izleyememiştim bile.
Direkt bir yanan görselde bir arabaya biniyordu. Birazdan göreceğiz onu da.
You gonna be sorry. Aye, aye, get lost.
Bomba patladı. Köprüyü havaya uçurduk. Evet, benim hatırladığım giriş sahnesi burasıydı. Yanan bir arabadan başlıyordu. Diğer introyu izleyememiştim bile.
I know a place on the edge of the red light district where we can lay low, but my hands are all messed up, so you better drive, brother.
Ve hikayemize Liberty City'de başlıyoruz. Önce bir şu arkadaşı, kel arkadaşın bulduğu yere doğru gidip oyunumuzu kaydedeceğiz. Daha önceki oyunlarda sürekli o eve gitmemiz gerekiyordu. Definitive Edition'da otomatik kayıt sistemi olduğu için ilerleyen bölümlerde de sürekli eve gidip kaydetmeyeceğim. Sadece görev alıp görevleri göstereceğim sizlere. Evet, Eddie'nin yerine geldik. Burası bizim evimiz. Bir tane araba buraya kaydedebiliyoruz. İstediğimiz zaman buradan gelip o arabayı alabiliyoruz.
This is the place right here. Let's get off the street and find a change of clothes.
Evet ve artık ilk görevleri aldığımız Luigi ile tanışmaya gidiyoruz.
I know this guy. He's connected. His name's Luigi. Me and him go back, so I can
Görev alacağımız kişilerle tanışıp artık onların ayak işlerini yapmaya başlayacağız.
This is Luigi's club. Let's go around the back and use the service door.
Luigi'nin kızları ile ilk görevimize başlıyoruz. Ben içeri girip Luigi ile konuşurken sen burada bekle.
Wait here, man, while I go in and talk to Luigi.
Besmele çekiyor sanki girerken, bir de kapıda bekledi biraz. <laughs>
8 Ball's got some business upstairs. Well, maybe you could do me a favor.
Belki sen biraz güzellik yapabilirsin. Kızlarımdan birinin alınması gerekiyor.
One of my girls needs a ride, so grab a car and pick up Misty from the clinic, then bring her back here.
Bir araba bul ve Misty'yi hastaneden al. Sonra buraya getir.
Remember, no one messes with my girls.
Benim kızlarıma kimse bulaşamaz diyor. Onun için ellerini direksiyonda tut.
So keep your hands on the wheel. You don't mess this up, maybe there'll be more work for you.
Seni beğenirsem başka görevler de verebilirim.
Now get out of here.
Sen şimdi git dedi ve geldiğimiz arabaya binip gidelim. Kırmızı Fener Mahallesi'ymiş bu arada bu mahalle. Misty'yi hastaneden almaya gidiyoruz. Bu arada fark ettiniz mi bilmiyorum. Radyo kapalı. Onu ayarlardan kapatabiliyorsunuz. Çok kafa ağrıtıyor benim, bilmiyorum radyo. GTA'da seviyor musunuz da. Onun için ayarlar bölümünden sürekli radyo kapatmayı ayarladım. Evet, Misty'yi aldık. Misty ile tanıştık. Şu anda Luigi'nin kulübene doğru götürüyoruz. Portland merkezindeki hastaneden. Ve ilk görevimiz 1500 dolar karşılığında tamamlandı. Şimdi bir görev daha alalım. Hemen alabiliyor muyduk? Alıyorduk diye biliyorum. Almıyorsak orada söylüyordu şu saatler arasında gel diye. Biz dönelim, bir görev daha alalım. İkinci görevimizi de Luigi'den alalım. Daha diğer elemanlar açılmadı çünkü. Bakalım ikinci görevimiz neymiş? Luigi sana bunu vermemi söyledi. Burada al bakalım. Alalım bakalım neymiş? Sokaklarda popüler olmaya başlayan şaplak adında yeni bir tür varmış. Ukalanın biri Portland limanında kızlarımı bu pisliği tanıtıyormuş.
Girls down Portland Harbor.
Git ve onun yüzünü beyzbol sopasıyla tanıştır.
Introduce a bat to his face.
Sonra arabasını al ve yeniden boya.
Then take his car, respray it. I want compensation for this insult.
Bu aşağılanmanın karşılığını istiyorum dediği. Şimdi gideceğiz. Elemanı bir güzel döveceğiz. Neyle? Beyzbol sopasıyla. Yolun karşısında bir beyzbol sopası var. Aldık beyzbol sopasını.
I got what you need.
Elemana doğru yol alıyoruz şimdi.
Ve geldik. Eleman nerede? Şşt. Birader gel bakayım. Ha. Hı. Ne? Adamın arabayı alıyoruz ve sanayiye götürüyoruz. Hop. Evet, kontrollere alışmak biraz uzun sürecek. GTA 5'e alışınca 3'ün kontrolleri biraz. Evet, kaportacı Ahmet abiye geldik. Bir arabayı boyatalım. Çekilin lan. Çık. Gel. Evet, araba boyama 1000 liraymış. Bu seferlik onlardan yeni motor ve boya. Polisler artık bizi tanımayacak. Şimdi bunu Luigi'nin garajına götürelim. Al işte. Daha yeni boyattık arabayı. Ve garaja sokarken de tampon düşürdük. Hadi bakalım. Kızmaz inşallah Luigi. Evet, 4000 dolarlık bu görevi de bitirdik. İlk bölümümüz burada sona erdi. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.